Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Tango Alfa 5 Golf November Romeo Operatör Abdullah. Bugün sizlere TYT cihazlarımızı nasıl amatör bantta kısıtlarız frekans olarak bunu göstereceğim. Şimdi öncelikle cihazlarımızı aldığımızda gerek yazılımla gerek kendi cihaz üzerinden ayar yapılabiliyorsa bununla cihazları amatör banda kısıtlamamız gerekiyor. Çünkü amatörler olarak bize ayrılan bant planı mevcut. Bant planımız var 144 146. İşte tamamını kapsamasa da 430 440. Tabi arada yine amatörlere kullanıma açık olmayan bazı frekanslar var. OKTH kullanan o frekansta bazı hani ayrılmış frekanslar var. İşte link için ayrılmış bazı frekanslar var. Bunların detayına tam girmiyorum. Hani şeye bakabilirsiniz. Milli frekans planına bakabilirsiniz. Bugün sizlere sadece bizim kendi cihazımızı nasıl amatör bantlara kısıtlarız bundan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle TYT Tekser model fark etmeksizin TYT'nin sanırım UV88 98 99'da hani ben çalıştığını biliyorum. Öncelikle şunu yapmanız gerekiyor. Şimdi normal cihazı bir açalım. Şimdi bakın normal cihazımı açtım. Öncelikle şu altta mod tuşuna basıyorum. Hani VFO moduna geçiyorum. Şu an frekans moduna geldim. Şimdi öncelikle cihaza hani çok bir amatör olmayan bant mesela 146 00 yazıyorum. Şu an cihaz buradan yukarıya rahatlıkla geçiyor. Yani amatör olmayan banda çıkmış oluyor. Şimdi ben geri 145 525 yazıyorum. VHF simplex frekans. Şimdi öncelikle cihazı kilitlemek için şu şekilde mod tuşuna basıyorum. Önce bir VHF amatör frekans yazıyorum. 145 525 olur. Sonra bir adet de UHF frekans yazıyorum. Sonra tekrar 145 525 yazdım. Şimdi bu tabii sizin isteğinize bağlı. Yeter ki hani bir VHF sonra UHF yazın. Tabii bu da yine tercihe bağlı da. Şöyle bir durum var. <clears throat> Siz daha önce buraya bir amatör olmayan frekans yazdıysanız, örneğin PMR frekans, bu frekansı yazdığınızda siz geri buradan işte bir amatör ve amatör olmayan yine VHF frekansa geçtiğinizde cihazı soketini takıp okutursanız cihazın içinde son o frekans gözüküyor programlama ekranında. Tabii biz amatör bir frekans yazmamamız gerekiyor cihaza. Şimdi geri 145 525 yazıyorum. Daha sonra yine amatör simplex UHF 433 525 yazdım. Alt tarafa geçiyorum. Yine buraya da önce bir VHF simplex sonra UHF normal simplex amatör frekansları yazdım. Ben hani alt tarafı UHF B kanalını, A kanalında VHF şeklinde kullanıyorum. Tercihe bağlı bir şey. Şimdi yazdıktan sonra cihazı kapatıyorum. Kapattıktan sonra modele göre değişebilir. Ama şu şeyi açalım, bir cihazı açayım.
Şurada monitör tuşu dediğimiz tuş var ya, Squelch'i sıfırlayan tuş. Bunu kapatıyorum. Yani PTT'nin altındaki tuş. Bu tuşa ve şu AB'nin altında kilit tuşu var. Şimdi cihaz Türkçe olmayabilir. Log yazar, farklı bir şey yazabilir. Yıldıza, AB'nin altındaki tuşa ve şu tuşa, ikisine aynı anda basılı tutuyorum. Aynı anda basılı tutarken cihazımı açıyorum. Şimdi videonun başında göstermiştim. Amatör olmayan frekanslara girebiliyordu. Şimdi mesela 145 900 yazayım bir. Şimdi bakın, amatör olmayan frekansa 146 ya. 146'dan sonra direkt 144'e geçiyor. Gördüğünüz gibi herhangi bir bant dışı frekansa çıkamıyor. Yani 146 800 yazayım. Gördüğünüz gibi o frekansa geçmiyor. Şimdi geri ben normal 145 525 alayım. Bu şekilde cihazınızı amatör bantlara kısıtlayabilirsiniz. Bunun avantajı sizlere hani bir olası cihazınızın bir BTK tarafından sorgulanması veya işte farklı bir <clears throat> hani cihazınızın frekans kontrolü vesaire, bu durumlarda size hukuki bir güven sağlar bu durum. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla elimden geldiğince amatör videolar çekeceğim. Kanala abone olabilirsiniz. Teşekkür ediyorum.